Haydi şimdi herkes sussun, sözlerimi kurşun atmaya geldim sahneye, sahneye. Ateş gibi ruhum, sokağın yankısıyım, kaleminle vuruşum, gerçeği anlatırım, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum. Haydi şimdi herkes sussun, sözlerimi kurşun atmaya geldim sahneye. Ateş gibi ruhum, sokağın yankısıyım, kaleminle vuruşum, gerçeği anlatırım, bu kalem benim suçum.
Yıllarca sustum, dinledim her fısıltıyı. Şimdi sesim yankılanır, duvar deler ışıltıyı. Kelimelerim keskin, mikrofon elimde kılıç. Gerçekleri anlatırım, yalanı silip atmışım hiç.
Gözümde hedef, gönlümde ateş. Bu beatin içinde kalbim bir kafes. Yıkarım zinciri, yazdıklarım gerçek. Ruhumda isyan var, bu ses efsane tek. Haydi şimdi herkes sussun, sözlerimi kurşun atmaya geldim sahneye, kaleye. Ateş gibi ruhum, sokağın yankısıyım, kaleminle vuruşum, gerçeği anlatırım, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum.
Karanlık gecede parlayan bir söz oldum. Rüzgar gibi sert, fırtına gibi doldum. Dizelerim barut, ritmim patlayan bomba. Bu sahne benim savaşım, elimde tek bomba. Duygularım donmuş, ritmim buz gibi. Her kelime delici, flow'umuz gibi. Dinleyen anlar, bu kalp raple yanar. Her mısram bir iz bırakır, yıllarca kalır.
Haydi şimdi herkes sussun, sözlerimi kurşun atmaya geldim sahneye, kaleye. Ateş gibi ruhum, sokağın yankısıyım, kaleminle vuruşum, gerçeği anlatırım, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum, bu kalem benim suçum.